İnsanlığımı Yitirirken Osamu Dazai. Osamu Dazai'nin hayatı. Doğum 19 Haziran 1909, ölüm 13 Haziran 1948. Gerçek adıyla Shuji Tsushima. Birçok eseri modern klasik kabul edilen Dazai, hem kitapları hem de çalkantılı hayatı sebebiyle Japonya'nın en meşhur yazarlarından olmuştur. Eserlerinde en çok Ryunosuke Akutagawa ve Fyodor Dostoyevski'nin izleri görülür. Erken yazarlık dönemindeyken idolü Akutagawa'nın intiharı sonrasında yazma serüveni durma noktasına geldi ve kendini alkole verdi. 1929'da ilk intiharına kalkıştı ama başarısız oldu. Ertesi yıl Tokyo İmparatorluk Üniversitesi'nin Fransızca Edebiyat bölümüne kayıt oldu. O yılın Ekim ayı bir geisha ile kaçtı, ailesi tarafından resmen evlatlıktan reddedildi ve okuldan atıldı. Okuldan atıldıktan 9 gün sonra Kamakura sahilinde bir kadınla beraber intihara kalkıştı. Kadın boğularak hayatını kaybetti ama Dazai bir balıkçı teknesi tarafından kurtarıldı. Osamu Dazai adıyla ilk öyküsünü 1933'te yayımladı. 1935'te hayata veda niteliğinde eseri olan Son Yılları yazdı ve kendini asarak 3. intiharına kalkıştı ama başaramadı. 3 hafta sonra geçirdiği apandis ameliyatından sonra morfin bağımlısı oldu. Bir yıl boyunca bağımlılıkla mücadele etmesinin ardından akıl hastanesine kapatıldı ve bir ay tedavi gördü. Çıktıktan sonra birçok eseri kaleme aldı ve kısmen sakin bir hayat yaşadı. 1947'de yayımlanan Batan Güneş adlı romanıyla birlikte iyiden iyiye ünlü bir yazar oldu. 1948'de en bilindik eseri İnsanlığımı Yitirirken'i yazdı. Aynı yıl metresiyle birlikte evlerinin yanındaki Tamagawa kanalında intihar etti ve hayatını kaybetti. İnsanlığımı Yitirirken. Giriş. O adamın 3 fotoğrafını gördüm. İlki adamın çocukluk dönemi diyebileceğimiz bir zamandaydı ve 10 yaşından sonraydı diye düşünüyorum. Çocuk birçok kadın tarafından çevrelenmişti. Bunlar çocuğun ablası, kız kardeşleri ve kuzenleri gibi görünüyordu. Bahçedeki göletin yakınlarında kalın iplikli çizgili bir hakama giymiş halde ayakta duruyor, başını 30 derece kadar sola yatırmış, gudubet bir şekilde gülüyordu fotoğrafta. Gudubet mi? Fakat estetik kaygısından yoksun insanlar, yani güzellik ve çirkinlikle derdi olmayan insanlar bunu hiç ilginç bulmayıp ne kadar tatlı bir çocuk diye umursamazca laflar edebilirlerdi. İnsanların tatlılık dediği şeyin bu çocuğun yüzünde mevzubahis iltifata birazcık anlam katacak kadar mevcut olduğu yalan değildi. Yine de biraz bile olsa çirkinlikle güzellik hakkında kafa yormuş biri bakar bakmaz ne kadar iğrenç bir çocuk deyip elindeki sanki kıpırdayan tüylü bir tırtılmış gibi fotoğrafı elinden atardı.
Aslında bu çocuğun sırıtan yüzüne baktıkça anlaşılmaz, rahatsız edici bir huzursuzluk bürüyordu içimde. Çocuk aslında gülmüyordu. Gülümseyişin zerresi yoktu. Bunun kanıtı çocuğun iki elinin de yumruk gibi sıkılmış halde olmasıydı. İnsanlar yumrukları sıkılıyken gülmez. Maymundu. Maymun tebessümüydü bu. Yüzünde yalnızca çirkin kırışıklıklar oluşmuştu. İfade öyle garip, öyle çarpıktı ki tiksintiyle irkilmemek elimde değildi. Kırışık çocuk diyesim geliyordu bu şekile. O zamana kadar böylesine garip bir yüz ifadesine sahip bir çocuk görmemiştim. İkinci fotoğraf şaşırtıcı derecede değişime uğramış bir yüzü gösteriyordu. Öğrenci gibi görünüyordu. Lise döneminde mi yoksa üniversite döneminde mi anlayamıyordum. Ama oldukça hoş görünümlü bir gençti. Fakat bu fotoğrafta da tuhaf bir şekilde yaşayan bir insanın hissi yoktu. Öğrenci üniforması giymişti ve göğüs cebinde beyaz bir mendil sarkıyordu. Hasır sandalyeye oturup bacak bacak üstüne atmıştı ve gülümsüyordu. Bu seferki gülümseme kırışıklıkları olan bir maymunun gülümsemesi değildi ama oldukça başarılı bir gülümsemeydi. Yine de bir insanın gülümsemesinden farklıydı. Bir şey eksikti. Kanın ağırlığı mı desem, hayatın acısı mı desem bilemiyorum. Özsüz gibiydi. Bir kuşun değil, bir kadının hafifliği gibi. Gülümseyen boş beyaz bir sayfa gibi. Yani tepeden tırnağa sahte hissettiriyordu insana. Ukalaca bir gülümseme demek yetmezdi. Samimiyetsiz bir gülümseme demek yetmezdi. Yüzsüzce bir gülümsemek demek yetmezdi. Çekici bir gülümseme demek bile yetmezdi. Üstelik dikkatle bakıldığında bu güzel yüzlü öğrencide hayalet hikayelerindeki gibi bir şeyler olduğunu hissedebiliyordunuz. O zamana kadar bu kadar gizemli ve güzel bir genç adam görmemiştim. Son fotoğrafsa en rahatsız edici olanıydı. Kaç yaşlarında olduğunu anlayamıyordum. Saçı beyazlarla doluydu. Korkunç derecede kirli bir odada, odanın duvarlarının parçalanıp üçe bölünmüş olduğunu açıkça görebiliyordunuz. Bir köşede oturmuş, iki elini bir hibachi'nin üstünde tutuyor fakat bu sefer gülümsemiyordu. Bundan daha ifadesiz bir yüz olamazdı. Ellerini hibachi'nin üstünde tutarken ölmüş gibi bir hali vardı. Bu tamamen rahatsız edici ve meymenetsiz bir fotoğraftı. Fotoğrafın tek rahatsız edici yanı bununla da sınırlı değildi. Bu fotoğrafta kameraya çok yakın oturduğundan onu iyice inceleme fırsatı bulabilmiştim. Alnı ve kırışıklıkları normal, kaşları normal, gözleri normaldi. Keza burnu ve çenesi de. Bıkkın bir iç çekiş koyverdim. Bu fotoğraf bir yüz ifadesi olmamasıyla birlikte insanın aklında kalıcı bir irtiba da bırakmıyordu. Hiçbir şeye dikkat çekmiyordu. Fotoğrafa bakıyorum ve gözlerimi kapatıyorum. Gitti bile. Odanın duvarı, küçük hibachiye gibi unsurları hatırlayabiliyor olsam da o yüz, odadaki asıl kişiye dair anılarım sis misali kaybolmuştu ve ne yaparsam yapayım hatırlayamıyordum. Çizilecek bir yüz değildi. Hatta karikatürize edilebilecek bir yüz de değildi. Gözlerimi açıyorum. Hatırlamanın o geçici neşesini dahi yaşayamıyorum. Ah işte böyle bir yüzdü falan yok. Abartmak istemiyorum ama fotoğrafta gözlerimi kocaman açıp baktığımda dahi hatırlayamıyorum. Sadece tuhaf ve rahatsız edici bir hisle gözlerimi çevirmek istiyordum.
Ölüp giden birinin yüzünde dahi bir tür ifade olur. Bir tür iz olur. Ama bu resimdeki bir beygirin kafası bir insan beynine dikilse ortaya çıkacak bir ifadeye benziyordu. Bakan kişi de oldukça rahatsızlık verici düşünceler oluşturuyordu. O zamana kadar böyle tuhaf bir suratı olan bir adam görmemiştim. İlk hatırat. Utanç dolu bir hayat yaşadım. İnsan yaşamı denen mefhum hakkında hiçbir fikrim yok. Tohoku'nun bir taşrasında doğduğumdan bir treni ilk görüşüm yaşımı iyice aldıktan sonra olmuştu. Tren istasyonunda köprülerin, tren yollarından gitmek istediğiniz platforma geçmenizi sağladığını bilmeden tren istasyonu alanına yapılmış, gönlünüzce eğlenebileceğiniz ve batı tarzda olsun diye inşa edilmiş yerler olduğunu sanırdım. Hatta uzunca bir süre böyle sanmaya devam ettim. Köprüden inip çıkmak benim için adeta saf bir oyundu ve bunun demiryolunun hizmetleri arasında en zevklisi olduğunu düşünsem de sonradan aslında yolcuların demiryollarında karşıya gidip gelmeleri için yapılan merdivenlerden ibaret olduğunu anladım ve tadı kaçtı. Ayrıca çocukken resimli kitapta metro denen şeyi görüp bunun faydalı olduğu için icat edilmesinden ziyade yerin üstünde arabayla binmektense yer altında binmenin daha havalı ve eğlenceli bir oyun olacağı için yapıldığını düşünüyordum. Çocukluğumdan beri zayıf bir yapıya sahiptim ve yatak meskenim olmuştu. Orada uzandığımı hatırlıyorum. Çarşaflara, yastık yüzüne, yorgan kılıfına ve diğer şeylere bakar ve sıkıcı tasarımlarını düşünürdüm. Bunların ilginç bir şekilde günlük hayatta kullanışlı olduğunu 12 yaşıma kadar yaklaştığımda anladım ve insanların bu kadar hesaplı yaşaması beni hayal kırıklığına uğratmış ve üzmüştü. Ve aç karın diye bir şey bilmezdim ben. Hayır, bu durum benim hayatımızı idame ettirecek şeyle ulaşma konusunda sıkıntı yaşamayan bir ailede büyüdüğüm anlamına gelmiyor. Ben aç karın denen hissin nasıl bir şey olduğunu hiç anlayamadım. Garip gelecek ama acıktığımda bile bunun farkına varmazdım. İlkokulda, ortaokulda dersten sonra eve döndüğümde etraftaki insanlar "Karnın aç mı? Okuldan dönerken insan çok acıkır, biliriz. Şekerli kırmızı barbunya ister misin? Kastella da var, ekmek de var" gibi şeyler söyleyip durdukları için ben de doğal olarak bu şımartılma karşısında karnımın aç olduğunu söyleyip kırmızı barbunyalardan 10 tane ağzıma tıkardım ama aç karnın nasıl bir his olduğunu zerre kadar bilmiyorum. Tabii ki yemek yerim, hem de çok. Ancak aç olduğum için yemek yediğime dair bir anım yok. Sıra dışı yemekleri, zor beğenilen şeyleri yerim. Dışarı çıktığımda önüme ne konsa yerim. Yiyeyim diye zorlandıklarımı da yerim. Bu yüzden çocukluk döneminde bana göre en acı verici zaman evdeki yemek vakti olurdu aslında. Bizimki eski, kır evi tarzında bir evdi ve yemek zamanlarında tüm ev ahalisi yaklaşık 10 kişi karşılıklı iki sıra halinde dizilirdi.
Her birinin önünde küçük bir tepsi olurdu ve ben en küçük olduğum için doğal olarak o kasvetli odadaki yemek sırasının en sonunda otururdum. Sessizce yemek yiyen ailemin görüntüsü tüylerimi diken diken etmeye yeterdi. Daha beteri kasabada yaşayan bir hane halkı olarak her gün aynı şeyi yaşıyorduk. Nadir ya da gösterişli şeyleri ummak söz konusu bile olmadığı için yemek vakitleri benim için dehşet dolu olurdu. Ben o loş ışıklı odanın en arkadaki oturma yerinde soğuktan tir tir titrerken ağzıma küçük lokmalar atıp yutardım. İnsanların neden her gün oturup günde 3 öğün yemeğe kendini mecbur hissettiklerini merak ederdim. Herkes yemek yerken o kadar ciddi ifadeler takınırdı ki belki de tüm bunların bir tür ritüel diye düşünmeye başladım. Belki de diye düşündüm. Bu da bir tür dua etme biçimiydi. Bu kasvetli yemek odasında hazır, nazır gözler, yere dönük, günde 3 kez, her gün her zaman aynı saatte tepsiler tam olarak sıralanmış, istesek de istemesek de yiyecekleri sessizce çiğnemek için toplanma eylemi. Belki de evi dolduran iç içe geçmiş ruhların yatıştırmak için bir ritüeldi. Yemek yemezsek ölürüz düşüncesi benim kulağıma bir tehdit gibi gelmezdi. Yine de bu batıl inanç, şimdi bile onu bu şekliyle düşünmeden edemiyorum, bana hep tuhaf bir korku verirdi. İnsan yemek yemezse ölürdü. O yüzden de çalışırdı. Yemek yemek zorundalardı. Hiçbir şey bana bundan daha akıl ermez, anlaşılmaz ve tehditkar gelmemişti. Diğer bir deyişle insanların yaşayış şekillerini şimdi bile anlayamıyorum. Mutluluk fikrimin diğer herkesin mutluluk fikriyle tamamen çelişmesinden korkuyorum. Bu korku beni tüketiyor. Bazı geceleri kıvranmama, acı içinde inlememe, deliliğin eşiğinden geçmeme neden oluyor. Mutlu muyum? Aslında küçüklüğümden beri insanlar sürekli şanslı biri olduğumu söylüyor. Ama bana sorarsanız cehennemde gibi hissediyorum. Bana şanslı olduğumu söyleyenlerse benimkiyle kıyaslanamayacak kadar ve ölçülemeyecek kadar mutlu görünüyorlar. O kadar sefildim ki bazen bir düzine lanete maruz kaldığımı düşünürdüm. Bunlardan herhangi biri normal bir insanın hayatını ezip geçebilirdi. Kısacası bir şeyi anlayamıyordum. Diğer insanların acısının doğasını, seviyesini, hiçbir şeyi anlayamıyordum. Belki de onların pratik ızdırabı, o yemek yemekle dindirilen türden ıstırap aslında ıstırabın en aşırı biçimidir. Belki de cehennemin en derin katlarındaki işkenceler gibi o da korkunç bir ıstıraptır ki benim bir düzine lanetim onun yanında önemsiz kalır, biliyorum. Yine de durum buysa buna nasıl tahammül ediyorlar? Her gün pes etmeden, umutsuzluğa kapılmadan, intihar etmeden, hatta siyaset tartışmaya devam ederek nasıl atlatıyorlar? Bu kadar katı egoist olabilirler mi? İşlerin böyle olması gerektiğinden o kadar eminler ki kendilerinden bir kez bile şüphe duymuyorlar mı? Eğer öyleyse sanırım katlanmak daha kolay olabilir. Merak ediyorum. İnsanların böyle olup olmadığını ve onları mutlu eden şeyin bu olup olmadığını merak ediyorum. Bilmiyorum işte. Acaba geceleri rahat uyuyorlar mı? Sabah dinç uyanıyorlar mı? Nasıl rüyalar görüyorlar? Yolda yürürken ne düşünüyorlar? Para mı? Eminim tek mesele bu değildir. İnsanlar yemek için yaşıyor sözünü duymuş olsam da para için yaşadıklarına dair bir şey duyduğumu da hatırlamıyorum.
Hayır, fakat özellikle söyleyecek olursam, hayır, bunu anlayamıyorum. Düşündükçe daha da anlayamaz hale geliyorum ve kendimi yalnızca benim tamamen farklı olduğum şeklinde korkunç, rahatsız edici düşüncenin saldırısına uğramış buluyorum. İnsanlarla genelde konuşamam bile. Neyi nasıl söylemem gerektiğini de hiç bilmiyorum. İşte bu noktada aklıma soytarılık geldi. Bu benim insanlara son yaklaşma çabamdı. İnsanların beni dibine kadar dehşete düşürmesine rağmen onlardan ne yaparsam yapayım kopamıyor gibiydim. Böylelikle soytarımla birlikte insanlarla bir noktada bağ kurmayı başardım. Görünürde her zaman gülümsüyor olsam da içeride sessiz bir mücadeleyle debeleniyordum. Bir ipte yürüyordum, ter içindeydim. Onları eğlendirdikçe felaket ihtimali her an yaklaşıyordu. Çocukluğumdan beri kendi ailem arasında bile başkalarının ıstırabına ve hayatlarını sürdürürken akıllarından neler geçtiğine dair hiçbir fikrim yoktu. Dehşete kapılmış halde insan etkileşiminin amansız beceriksizliğine dayanamayarak farkında olmadan başarılı bir soytarıya dönüştüğümü fark ettim. Ben daha farkına varmadan tek bir doğru söz konuşmayan bir çocuk olmuştum. O dönemde ailemle birlikte çekildiğimiz fotoğrafa baktığımda herkesin ciddi göründüğünü, yalnızca benim sırıttığımı görüyorum. Bu da benim çocuksuz, zavallı soytarılığımın bir örneğiydi. Dahası ailem tarafından azarlandığımda asla karşılık vermezdim, bir kez bile. En küçük azarlama bana kulakları sağır eden bir gök gürültüsü gibi gelirdi ve beni o kadar büyük bir güçle yere sererdi ki çıldıracak gibi olurdum. Bu tür azarlamalar, karşılık vermek şöyle dursun, nesilden nesle ve sonsuz çağlar boyunca yankılanan derin bir gerçeğin beyanı gibiydi. Bu gerçeği ihtiva edecek gücüm olmadığı için o yaştayken bile insanlar arasında yaşayamayacağımdan şüphelenmeye başlamıştım. Ne başkalarıyla tartışabilir ne de kendimi savunabilirdim. Biri beni eleştirirse ilk düşüncem karşımdakinin tamamen ve bütünüyle haklı olması gerektiğiydi. Çok büyük bir hata yapmış olmalıydım. Her şey bu kadar basitti işte. Bu tür saldırılara uysal bir sessizlik içinde katlanırdım ama içten içe ıstırap içinde kıvranır, dehşetten delirirdim neredeyse. Elbette kimse eleştirilmekten ve kendisine bağırılmasından hoşlanmaz ama benim durumumda o kızgın yüzlerde korkunç bir hayvani doğa vardı sanki. Herhangi bir aslan, timsah veya ejderhadan çok daha korkutucu ve ürkünç. Genelde bu hissimi saklamaya çalışsam da bazı durumlarda ineğin çayırda sakince kestirdiği anda birden kuyruğunu tek hareketiyle at sineğini öldürmesi gibi beklenmedik şekilde insanın korkunç suretini, öfkesini açığa vuruşunu görüp saçlarım diken diken olacak kadar korkuya kapılırdım. Bu özelliğin de insanların gerekli özelliklerinden biri olabileceğini düşünür ve genelde umutsuzluğa kapılırdım. İnsanlara karşı her zaman korku dolu bir ürperme hissettiğim ve insan gibi konuşma, insan gibi davranma yeteneğime hiçbir şekilde güvenmediğim için tüm korku ve endişelerimi toplayıp göğsümün derinliklerinde bir kutuya sakladım. Melankolimi ve öfkemi gizlemek için büyük çaba sarf ettim ve bunun yerine kendimi masum bir neşe havası geliştirmeye adadım. Böyle yavaş yavaş eksantrik bir soytarıya dönüştüm.
İnsanları güldürdüğüm sürece ne olduğu fark etmeksizin her şeyi yapabilirdim. Onları güldürebilirsem onların hayatlarına gerçekten uymamı önemsemezler diye düşündüm. Her şeyden önce dışarı çıkmaktan kaçınmam gerekiyordu. O insanların gözüne bakmaktan kaçınmalıydım. Ben bir hiçim, rüzgarım, gökyüzüyüm. Ailemi soytarılıkla eğlendirmek için uğraşırken düşüncelerim bunlardı. Kendi ailemden çok daha anlaşılmaz ve korkunç göründükleri için uşaklar ve hizmetçiler için bile soytarıyı oynardım çaresizce. Yazları yukatamın altına kırmızı yün süveter giyip koridorlarda dolaşarak ailemi güldürürdüm. Nadiren gülen en büyük abim bile beni görünce tatlılığıma dayanamayıp kahkaha içinde "Yoçan, bu hiç yakışmamış" derdi. Ben yazın ortasında o yün giysiyi giyip yürüyecek kadar sıcağı soğuğu bilmeyen biri değilim. Kız kardeşimin yünlü taytını alıp kollarımı içine geçirirdim ve bir kazak giyiyormuşum gibi görünmesi için uçlarından kollarımı dışarıya çıkarırdım. Babam sık sık işi olduğu için Tokyo'nun Ueno bölgesindeki Sakuragi'de tatil evimize gider ve yılın yarısından çoğunu o evde geçirirdi. Geri dönerken ailemdekiler ve akrabalarım kadar herkese birçok hediye almak babamın hobisi gibiydi. Babam Tokyo'ya gitmeden önceki her gece çocukları oturma odasını toplar, dönerken ondan almamı istediğimiz bir şey olup olmadığını gülümseyerek sorar, cevapları küçük defterine yazardı. Bizimle böyle samimi ve arkadaşça olduğunu enderdi. "Peki ya sen Yozo?" diye sorardı. Ben de ne diyeceğimi bilemezdim. Ne istediğim sorulduğu anda hiçbir şey istemez olurdum. Ne olursa olsun fark etmez. Nasıl olsa beni mutlu edecek bir şey yok düşüncesi hasıl olurdu. Aynı zamanda bir şeyin ne kadar az istesem de bana sunulan hiçbir şeye hayır diyemezdim. Sevmesem bile hiçbir şeyi reddedemezdim. Gerçekten istediğim bir şey teklif edilseydi ona ancak çekine çekine el uzatabilirdim. Tıpkı bir hırsızın yakalamaktan korkması gibi. Ağzımda acı bir tat ve tarifsiz bir korkuyla. İki şey arasında seçim yapacak gücüm bile yoktu. Bu sonraki yıllarda hayatımı utanç dolu diye nitelendirmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi olmuştur diyebilirim. Ben bir şey söylemeden huzursuzca beklerken babamın yüz ifadesi de aksileşirdi. Kitap istersin galiba. Asakusa'nın çarşısında yeni yıl için New York'taki Aslan Dansı'ndaki maskelerden satıyorlar. Çocuklara olacak büyüklükte. İstemez misin ondan? İstemez misin ondan dediğinde her şey bitiyordu. Aptalca bir cevap bile veremiyorum. Soytarım beni tamamen yarı yolda bırakıyor. Kitap istersin değil mi? Dedi büyük abicim ciddi bir ifadeyle. Anladım. Babam bozulmuş halde not defterine bile yazmadan defteri pat diye kapattı. Ne çuvallama ama. Babamı kızdırdım. İntikamı korkunç olacak. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Çok geç olmadan bunu telafi etmeliyim. O gece yatakta titreyerek yatarken aklımdan bunlar geçiyordu. Ardından kalkıp oturma odasına gittim. Babamın defterini masadan alıp sayfalarını karıştırmaya başladım. Hediyelerin yazıldığı sayfayı bulduğumda kalemin ucunu yalayıp oraya aslan maskesi yazıp uyudum.
O aslan maskesini hiç mi hiç istemiyordum. Onun yerine kitap çok daha iyi olurdu. Fakat babamın bana maske almak istediğini fark edip onun bu niyetine karşılık olarak gönlünü almak için gecenin o saatinde böyle bir maceraya çıkışmıştım gizlice. Böylelikle alelacele bulduğum bu yöntem düşündüğüm üzere büyük bir başarıyla sonuçlanmıştı. Bir süre sonra babam Tokyo'dan geldiğinde anneme yüksek sesle seslenişini çocuk odasından duydum. Çarşıdaki oyuncakçıda defterimi açtığımda aslan maskesi yazdığını gördüm. Benim yazım değildi. Ne oluyor diye düşündüğümde anladım. Bu Yozo'nun yaramazlığıydı. Ben onu sorduğumda hiçbir şey söylememişti ama herhalde dayanamamış ki sonradan aslan maskesi istemiş. Değişik bir çocuk. İstemiyormuş gibi yapıp yazıyor. O kadar istiyorsan söylemen yeterli. Oyuncakçının ortasında güldürdü beni. Yozo'yu buraya çağırır mısın hemen? Başka bir zaman tüm erkek ve kadın hizmetçileri batı tarzı odamızda topladım. Hizmetçilerin birini piyanonun başına oturttum. Taşra'da yaşasak da evimizde saygın bir ailenin sahip olduğu birçok şey bulunurdu. Çalınan o tuhaf müziğe eşlik ederek Kızılderili dansına başladım ve herkesi güldürdüm. Ortanca abim fotoğraf makinesiyle dansımı çekti. Sonradan o fotoğrafa baktığımda giysimden, üzerime sardığım bezlerden ibaretti. Pipimin çıktığını <laughs> görmüştüm. Bu da evde alay konusu olmuştu. Bana göre bu da başarılarımdan biri sayılabilirdi. Her ay genç erkek dergilerinin yeni sayılarında 10 adetten fazla alırdım ve Tokyo'dan sipariş ettiğim kitapları da büyük bir dikkatle okurdum. Falanca profesörün, filanca doktorun büyük hayranı olmuştum. Ayrıca hayalet hikayelerini, mühim yazarların öykülerini, Edo'nun ürkütücü hikayelerini de bildiğim için malzeme konusunda hiçbir zaman sıkıntım olmadı. Komik şeyleri ciddi bir ifadeyle anlatarak evdekileri güldürmem işten bile değildi. Ama işte ah okul. Okulda saygı duyulmak üzereydim. Saygı duyulma düşüncesi beni fazlasıyla korkuttu. Bana göre saygı görmek, her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten biri beni görene yüzümü bir avuç toz haline getirip beni ölümden beter bir utanca mahkum edene kadar herkesi mükemmele yakın bir hileyle kandırmak anlamına geliyordu. Benim saygı tanımım buydu. İnsanları aldatmayı ve onların saygısını kazanmayı başarsam bile sonunda birileri farkına varırdı ve diğer insanlar da çok geçmeden gerçeği öğrenirdi. Kandırıldıklarını anladıklarında öfkeleri ve intikamları ne kadar korkunç olurdu. Bunun düşüncesi bile tüylerimin diken diken olmasına neden oluyordu. Zengin bir ailede doğmuş olmamdan ziyade parlak bir çocuk olmamın sebebiyle saygı duyulma tehlikesiyle karşı karşıyaydım. Zayıf bünyeli bir çocuktum. Bu yüzden her seferinde bir ya da iki ay okula gitmemem alışılmadık bir şey değildi. Yatağıma hapsolmuştum. Bir keresinde neredeyse bir yıl dersleri kaçırdım. Yine de yıl sonuna erdiğinde okula bir rikşa ile gider ve hastalıktan zayıf düşmüş halde sınıfımın hepsinden yüksek puan aldığım sınavlarıma girerdim. Hasta olmadığım zamanlarda bile hiç çalışmadım ve bütün zamanımı sınıfta karikatür çizerek geçirirdim.
Onları teneffüste sınıf arkadaşlarıma gösterip anlatır ve herkesi kahkahalara boğardım. Kompozisyon yazmamız gerektiğinde öğretmenler bana öyle yazmamamı söylediği halde ben hep komik öyküler yazardım. Çünkü gizlice komik şeyler yazmamı beklediklerini biliyordum. Bir gün annemle birlikte Tokyo'ya giden bir trene nasıl bindiğimi ve koridordaki tükürük hokkasını bir lazımlık sanıp yanlışlıkla içine nasıl işediğimi anlatan trajik bir öykü yazdım. En başından beri bunun bir tükürük hokkası olduğunu biliyordum. Bunu sadece çocuksu masumiyetimi göstermek için yaptım. Öğretmeni güldüreceğinden emindim. O çıkar çıkmaz gizlice sınıftan çıktım ve araya mesafe koyarak koridorda yürürken onu takip ettim. Sınıftan çıktıktan sonra sınıf arkadaşlarımın yazdıkları arasından benim kompozisyonumu çıkardı. Yürürken okumaya ve kıkırdamaya başladı. Öğretmenler odasına girdi ve kuşkusuz hikayenin sonuna geldiğinde gözlerinden yaşlar süzülürken bir kahkaha patlattı. Hikayeyi diğer öğretmenlere aktardığını gördüm. Sonuçtan da daha memnun olamazdım. Bir yaramaz. Yaramaz görünmeyi başarmıştım. Saygı duyulma durumundan kurtulmuştum. Karne verildiğinde davranış dışındaki bütün notlarım 10'du. Davranıştan da 6 ya da 7 alırdım. Bu da bir aile için bir espri konusu oluyordu. Fakat benim kişiliğim o yaramaz çocuğun tam bir antiteziydi. O genç yaşımda hizmetçilerden ve uşaklardan hüzünlü şeyler dinleyip bozulmuştum bile. Bir çocuğa böyle şeyler yapmanın insanların işlediği suçlar arasında en alçakça olanlarından biri olduğunu düşünüyorum. Fakat ben gizlendim. Bazen bunda insana özgü özel niteliklerden birini daha keşfettiğimi düşünerek zayıf bir şekilde güldüm bile. Şayet ben de gerçekleri söyleme huyu olsaydı anneme ve babama gidip utanç duymadan onlara bu suçları anlatır ve yardımlarını isterdim. Ancak ben annemle babamı da hiç anlayamazdım. İnsanlardan yardım istemek mi? Gülünç bir fikirdi bu. Babama, anneme, bir polise, hatta hükümete başvurmuş olsam bile kendi bildiğini okumakta mahir bu insanlar sadece bir hikaye uydurup meselenin üstünü kapatmaz mıydı? Hiçbir zaman adil yargılanmayacağımın çok iyi farkındaydım. Sonuç olarak başkalarına yardım için başvurmanın bir faydası yoktu. Yapabileceğim tek şey diye düşündüm, susmak, tahammül etmek ve soytarılığıma devam etmek. Ne dedin? İnsanlara inancın kalmamış mı? Ne zaman mı Hristiyan oldum? Tüm insanların günahkar olduğuna inanmaya ne zaman mı başladım? Belki birileri beni böyle şeyler diyerek küçümser. Ama neden insanlara dair inancı yitirmek sizi doğrudan dine giden bir yola yönlendirsin ki? Benimle alay edenler bile çevrelerindeki kimseye güvenememelerine ve onlar tarafından güvenilmemelerine rağmen akıllarına Yehova'yı ya da herhangi bir ilahi inanç getirmeden hayatlarını mutlu mesut yaşamıyorlar mı? Çocukluk döneminde babamın desteklediği partinin önde gelenlerinden biri şehrimize konuşma yapmaya geldi. Hizmetçiler tarafından konuşma alanına götürüldüm. Alan tıka basa doluydu. Şehirde özellikle babamla arası iyi olanları gördüm. Hepsi alkış tutuyordu.
Konuşma bittiğinde insanlar gecede bir bir kayboldu. Karların arasında evlerine dönerken bazıları konuşma hakkında kötü sözler söylüyordu. İçlerinde babamla arası iyi olanlar da vardı. Babamın açılışta söylediği sözleri beğenmemişlerdi ve konuşmadan bir şey anlamadıklarını dile getiriyorlardı. Babamın yoldaşları bunları kızgın seslerle söylüyordu. Daha sonra bu insanlar evimizde misafirimiz olup babamı güler yüzle konuşmanın ne kadar iyi geçtiğini söylediler. Hizmetçiler bile bu konuda suçluydu. Annem onlara konuşmayı sorduğunda çok iyi olduğunu söylemişlerdi. Halbuki dönüş yolunda hizmetçiler konuşmanın hiç de iyi olmadığı hakkında söylenip duruyordu. Fakat bu küçücük bir örnek. İnsan hayatı karşılıklı olarak kandırılıp hiçbir şeyin farkına varmadan birbirlerini incittiği ve bu tuhaflığın bariz bir şekilde ortada olduğu örneklerle dolu. Ancak benim karşılıklı kandırılmaya bir ilgim yok. Ben soytarımla birlikte sabahtan akşama kadar insanlara rol yapıyorum. Benim kitaplarda yer alan davranış kalıpları ve etik anlayışlarla pek bir alakam yok. Ben rol yaparken neşeli bir şekilde yaşamaya devam ediyorum. Yoksa yaşama özgüvenine sahip insanları anlamam mümkün değil. İnsanlar bu acı gerçeği bana hemen söylemedi. En azından bunu biliyor olsaydım insanlardan bu kadar korkmaz ve umutsuzca bu oyunları oynamazdım. İnsan hayatına karşı çıkarak her gece bu cehennem azabı misali hissi çekmezdim, değil mi? Yani benim hizmetçilerin üzerimde işlediği o iğrenç suçu söylememe sebebim insanlara güvensizliğimden değildi. Tabii ki Hristiyanlık sebebiyle de değildi. Bunun nedeni insanların bana yazı olarak bilinen bu, bene karşı sert bir güven duvarı örmüş olmalarıydı. Annem ve babam bile bazen akıl almaz olduğunu düşündüğüm şeyler yaptılar. Bu yüzden kimseye sezdirmediğim yalnızlığımın, başkalarına başvuramamamın korkusunu kadınların alabildiğini düşünüyorum. Daha sonraki yıllarda zaman zaman benden faydalanmalarına neden olan etkenlerden biri de bu sanırım. Yani ben kadınlar için aşk denen şeyin sırlarını tutabilecek bir erkektim.